Merhaba arkadaşlar, ben Serhat Ok. Çukurova Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Doktora öğrencisiyim. Doçent Doktor Umut Orhan hocamızın Cluster Analiz Doktora dersi için bu dönem kümeleme metotlarını ve algoritmalarını videolu uygulama şeklinde sunacağız. Bu videoda kümeleme analizi metotlarımızdan ilk olan Partitioning Clustering, yani bölümleyici kümelemeden sizlere bahsedeceğim. Daha sonra ilgili metodu örnek bir veri seti üzerinden K-Means algoritma modeline uygulayacağız. Umarım faydalı bir sunum olur. Veri madenciliğine ve makine öğrenmesine dayalı temel alanlarda kullanılan bölümleyici kümeleme algoritmaları, veri kümesinden n tane girişi parametre olarak kabul eden ve bu parametreleri k tane kümeye bölen algoritmalardır. Bölümleyici algoritmalar kolay uygulanabilirliği ve verimli sonuçlar vermesi nedeniyle yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. En yaygın olarak kullanılan ise kendi algoritmamızda da kullanacağımız K-Means P A M olarak adlandırılan K-Medoid ve Clara algoritmalarıdır. Bu tekniği kullanan tüm algoritmalar merkez noktaların kümeyi temsil etmesi esasına dayanır. K-Means Clustering algoritmasına bakacak olursak, n adet veri nesnesinden oluşan bir veri kümesini giriş parametresi olarak verilen k adet kümeye bölmektedir. Amaç, gerçekleştirilen bölümleme işlemi sonunda elde edilen kümelerin küme içi benzerliklerinin maksimum ve kümeler arası benzerliklerinin ise minimum olmasını sağlamaktır. K-Means, büyük ölçekli verileri hızlı ve etkin şekilde kümeleyebilir. Buradaki K ifadesi algoritmaya başlamadan önce ihtiyaç duyulan sabit küme sayısını ifade etmektedir. Tekrarlı bölümleyici yapısı ile K-Means algoritması her verinin ait olduğu kümeye olan uzaklıkların toplamını küçültmekte ve karesel hatayı en küçük yapacak olan K adet kümeyi tespit etmeye çalışmaktadır. Peki K-Means algoritmamız nasıl çalışır? K-Means algoritmasının çalışma mekanizmasına göre öncelikle her kümenin merkez noktasını veya ortalamasını temsil etmek üzere K adet nesne rastgele seçilir. Kalan diğer nesneler kümelerin ortalama değerlerine olan uzaklıkları dikkate alınarak en benzer oldukları kümelere dahil edilir. Daha sonra her bir kümenin ortalama değeri hesaplanır, yeni küme merkezleri belirlenir ve tekrar nesnelerin merkeze uzaklıkları incelenir. Herhangi bir değişim olmayıncaya kadar algoritma tekrarlamaya devam eder. Gerekli ön bilgilerden sonra uygulamamıza geçebiliriz. Öncelikle uygulamamızda kullanacağımız veri seti için aynı zamanda kendi çalışmam olan lise öğrencilerinin alan seçim sorunlarına yönelik makine öğrenimine dayalı yaklaşım adlı çalışma için oluşturduğum veri seti kullanılacaktır. Bu dataset belirli sayıda lise birinci sınıf öğrencisinin yıl sonu notlarına dayalı olarak her biri sekiz features yani özellikten oluşan iki yüz doksan dokuz gözleme sahip ve response olarak adlandırdığımız üç yanıt değişkeni yani sayısal, sözel, eşit ağırlık alanlardan oluşmaktadır. Uygulamamızın kodlama kısmına geçecek olursak, Python dilinde ve Google'un ücretsiz G P U destekli platformu olan Google Colab ortamını kullanacağız. Öncelikle ihtiyaç duyulan matematiksel işlemler için Pandas ve NumPy kütüphaneleri, daha sonra veri görselleştirmesi ve çizimi için Matplotlib kütüphanesi ve uygulayacağımız K-means kümeleme algoritmasını modelimize yüklüyoruz. Daha sonra modele uygulayacağımız veri seti path'ini Pandas kütüphanesi yardımıyla sisteme yüklüyoruz. Pandas'ın head, info, describe, tail gibi fonksiyonlarıyla veri seti içeriğini detaylı bir şekilde görebiliriz. Burada kümeleyeceğimiz unique değerler sözel, eşit ağırlık ve sayısal alan türleridir. K-means algoritması çoğu büyük ve küçük veri kümesi için ideal bir algoritma olsa da her algoritmada olduğu gibi onun da bazı problemleri vardır. Örneğin bu örnekte küme sayısına, yani n-cluster olarak bilinen hiperparametre değerine default bir değer atayabilirdik. Fakat modelde kaç adet küme olacağı bilgisi kullanıcıdan alındığı için belirtilen bu sayı her zaman optimum değer olmayabilir. Bir diğer problem ise başlangıçta rastgele olarak atanan merkez noktaları her zaman başarılı sayılabilecek bir kümeleme işlemini başlatmayabilir. Başlangıçta atanan bu rastgele noktalar için K-means plus plus algoritması mevcut. Optimum küme sayısını belirlemek içinse Within Cluster Sum of Squares isminde bir yöntem kullanılmaktadır. Kendisinin şöyle bir formülü var. Formül kısaca her bir küme için o kümedeki noktaların merkez noktalarına olan uzaklıklarının karelerinin toplamını ifade etmektedir. Bir kümeleme algoritması küme elemanları arasındaki mesafeyi ne kadar minimum ve her bir küme arasındaki mesafeyi de ne kadar maksimum tutabiliyorsa o kadar başarılı bir kümeleme yapmıştır diyebiliriz. Optimum küme sayısını belirlemek için Within Cluster Sum of Squares grafiğinde Elbow metodu olarak bilinen, Türkçesi dirsek noktası metodu diye tabir edilen bir değere bakmamız yeterlidir. Burada eğimin ani olarak eğimin ani olarak değiştiğini ve bu noktalardan biri olan key point noktasının üç olarak görebiliyoruz. Bu K-means algoritmasını kullanan modelimiz için optimum küme sayısını temsil etmektedir. Algoritmamız için uygun küme sayısını, yani n-cluster sayısını ve başlangıç noktası, noktasını temsil eden init hiperparametresini, her defasında farklı bir veri setini eğitmesini önlemek için random state gibi hiperparametre değerlerini girdikten sonra algoritmamızda kümeleme işlemi yapması için fit fonksiyonunu ve tahmin işlemi yapması için predict fonksiyonlarını kullanıyoruz. Ve aynı zamanda algoritmamızdaki üç farklı alan türü için centroid noktalarını, yani merkezi noktaları da cluster centers metoduyla görebiliyoruz. Burada üç farklı alan türü için farklı merkez noktaları gözükmektedir. Bu merkez noktalarını ilgili alan türlerine uygulamak ve çizmek için Matplotlib'in scatter fonksiyonunu kullanıyoruz ve renklendirme için sözel alan için kırmızı, eşit ağırlık için yeşil ve sayısal alan için mavi renkleri kullanıyoruz. Modelimiz için uygun hiperparametre değerleri, çizim değerleri ve gerekli fonksiyonlar modele uygulandıktan sonra ekrandaki gibi bir sonuç değeri alıyoruz. Burada bir önceki grafiğe bakacak olursak dört nokta on yedi, dört nokta otuz beş, dört nokta yirmi dokuz olarak gösterilen sentroid noktaları sözel alanların merkez noktasını temsil etmekte. iki nokta otuz dört, iki nokta otuz bir, iki nokta on yedi olarak temsil edilen nokta ise eşit ağırlık alanlarının merkez noktalarını temsil etmekte ve son olarak üç yirmi sekiz, üç otuz dokuz, üç on dokuz olarak bilinen merkez noktaları ise sayısal alanlarını temsil etmektedir. Her bir küme için farklı sentroid noktalarını ekranda görebiliriz. Bunun haricinde Google Colab ortamından da biraz bahsetmek istiyorum. Google Colab ortamı Google'un ücretsiz desteklediği ve G P U'su on altı gigabayta kadar çıkabilen bir ortamdır. Kullanımı kolaydır. Herhangi bir bilgisayar ortamında bir program kurulumu gerçekleştirmeden Drive üzerinden yönetimini sağlayabiliriz ve algoritmamızı, modellerimizi, bütün çalışmalarımızı buraya kaydedebiliriz. Ekranda da gözüktüğü gibi tekrar bir üstünden geçmek gerekirse ilgili kütüphanelerimizi yüklüyoruz. Sonra çalışmamızda kullanacağımız veri seti path'ini Pandas'a veriyoruz. Buradaki head fonksiyonundan bahsetmiştim. Aynı zamanda describe, tail gibi fonksiyonları da mevcut. İlgili veri setiyle ilgili bilgileri almak için. Unique değerlerimizden bahsetmiştik. Sözel, eşit ağırlık ve sayısal. Burada veri seti içerimizde unique olarak kullandığımız sözel, eşit ağırlık, sayısal için veri değerlerini iloc metoduyla parametremize atıyoruz. Daha sonra Within Cluster Sum of Square'dan bahsetmiştik. Within Cluster Sum of Squares ilgili modelimizde kullanılacak küme sayısını, yani ideal küme sayısını belirlemek için kullanılıyor. Kendi çalışmamızda burada key point olarak bilinen üç noktasını, yani küme sayısını üç olarak belirledik. Gerekli hiperparametre değerlerini girmiştik. Burada merkezi noktalarımızı bulduk her bir küme için. Daha sonra Matplotlib'in scatter fonksiyonuyla R G B renklerine başvurarak ilgili sonuçlarımızı aldık. Bu çalışmamız için sonuçlarımız bu şekildedir. Umarım faydalı bir sunum olmuştur sizler için de. Bir sonraki uygulamamızda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.